Metafolin hastaları niçin metafolin hastasıdır biliyor musunuz? Ve sadece metafolin hastaları erkeklerde değil, bayanlarda da olduğunu biliyor muydunuz? İnsanlar niçin böyle bir duruma geliyor onu anlatacağım. Her derdin mutlaka temelinde bir şey vardır, zehir vardır. Her şeyin temelinde bilimsel bir açıklaması vardır. Bugün aile içerisinde ensest ilişkiler hemen hemen yüzde seksene ulaştı. Çünkü sokaklara çıkmaya insan utanıyor. Geçmişte çocuklar duvakla etrafında rahmet melekleriyle gezerdi. Şimdiki çocuklar benin zehiri, yani ensest ilişkiler, her türlü sapıklığa uğruyorlar ve bu pislik temizlenmeden temizlenmez fışkırırsa Allah muhafaza İslami bir ülke çoğunluğu sapıklardan oluşan bir ülke olduğu ortaya çıkacak. Çünkü bunu yok ettikçe, siz bunlara imkan verdikçe, devlet bunlara imkan verdikçe o hastalığı hem kendilerine hem bu millete bulaştırıyor. Bunu anlatacağım. Örneğin bu kişi metofilin hastası. Bunu devlet de millet de biliyor. Bulunduğu bölgedeki insanlar da biliyor. Peki niye insanlar bir şey diyemiyor, karşı gelemiyor? Niçin masum insanları kurban olarak veriyorsunuz? E çünkü sizde olduğu için, olmazsa bu pisliği temizlersiniz. Bu hastalık sizde olduğu için destek veriyorsunuz. Örneğin bu insan. Bu mutlaka mutlaka geçmiş zamanda küçük yaştayken babası, dayıları, amcaları, çevresindeki ilk önce ensest ilişkiler yakınındaki kişiler tarafından tecavüze uğruyor. Ve o tecavüz esnasında acı çekiyor. Ve o çektiği acı karşılarına zevk veriyor. Ve bir müddet sonra o acıyla çektirdiği zevki kendisine yaşattırıyorlar. Ve bilinçaltına yerleştiriyorlar. Ve o insan çocukken büyüyor ve aynı hastalık bu sefer kendisinde oluyor. Zincirleme. Ne oluyor? Hanımından zevk almıyor. Küçük çocuklarına göz koyuyor. Ve onlara acı çektirerek yapmış olduğu tecavüzden zevk alıyor bilinç altında. Bir müddet sonra diğerlerine, diğerlerine derken bu adam durmuyor. Ölüm makinasına dönüyor. Bilinç altında bir canavar besleniyor. Nefsi emmare denen şu. Anneye eş, evlat, anne, kız, çocuk, her türlü pislik bunda var. Ve bu ülkede bu sisteme destek veriyor. Bu pisliği size bulaştırıyorlar. Hepinizi de yok edecekler. Ondan sonra aynı kişiye devlet tarafından, millet tarafından müdahale edilmezse şayet gerekli ceza verilmesi gerekiyor şeriat. Yani o hastalığın tedavisi şeriattır. O bir yere çekilecek, tedavi edilecek ve cezası verilecek ki o bilinç altından onu sildireceksin. Sildirmeseniz o resmen ölüm makinasına döner. Destek mi verdiniz? O adam bu sefer daha da haddi aşar. Bu sefer acı çektirerek, tecavüz ettiği çocukları öldürerek Nefsi mütmain olduğunu zanneder, taptığı ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşar. Şimdi anladınız mı? Yani bir derdi bilmeden, müdahale etmeden o derdi yok ederek siz yok edemezsiniz. Temelini araştırın. Ve bugün Türkiye'de küçücük çocuklara yeryüzünün melekleri tecavüz ediyor, öldürüyor, götürüyor, gömüyor ve bunu da normal bir şeymiş gibi rahat bir şekilde aranızda dolaşıyor. Niye? E çünkü hayat taşıyan kablo kopuk. Kimse hakikati görmüyor. Sadece görüntüyle bakıyorsun, mübarek bir insan. Ve adınız gibi bilin. Şu an bu pis insanlara şuculuk buculuk adı altında verdiğiniz destekten dolayı o pislik topluma, cemiyete bulaştı. Bugün parklara gidin, oturamazsınız. Bazı art niyetli kişiler bu çocukları gelir kaynakları olarak kullanıyor. Uyuşturucuya alıştırıyor. Uyuşturucu alabilmek için fuhuş yaptırıyor. Ve devletin bütün birimlerinde bu hainler çöreklendiler. Ülke tamamen yok oluyor. Bugün araştırılsın, Sağlık Bakanlığı harekete geçsin, çocuklar incelensin. Yüzde seksene ulaştı ensest ilişkiler. Neden? Çünkü nerede pisliği çıkan kişiler olduysa devlet millet destek verdiniz. Bunu yok edip bunu, bu pisliği bu millete, bu topluma, bu cemiyete bulaştırdınız. Biraz geriye dönük olaylara gidelim. Örneğin Adana'nın Tekir Yaylası'nda yerimiz vardı. Bir sekreter vardı, işte bayağı büyük kalabalık bir ekip. Aramızda dişilik erkeklik yoktu. Ben bir gün buna bağırdım. Dedim bak, bir bayansın, burada çalışanların hepsi erkek. Çok sinirlendim. Dedim bak, sen avret yerlerini böyle deşifre edersen, kalçalarını çıkarırsan, göğüslerini, dekolteni gösterirsen buradakilerin niyetini bozarsın. Hiç kimse sana abla demez. Dese de fırsatı buldu mu yumulur. Hayrı bereketi kaçırırsın dedim. Normal dekolten tamam, başını kapat diyemem sana. Başı açık örneğin. Normal bir kıyafet içerisinde giyin. Yani kendi cazibeni öne sürme ki seni abla olarak, sen de onları kardeş olarak bil ki hayır bereket kesilmesin. Çok hoşuna gitmiş. O kadar hoşuna gitmiş. İlk defa diyor benim ailem bile söylemediği bir şeyi bu adam bana söyledi. Ve daha sonra kılık kıyafetine dikkat etti. Yani normal e, bilerek zevk, erkeklere zevk veren bir bayan konumunda değil, bacı kardeş çalışan bir ortam oluştu. Bu o kadar hoşuna gitmişti. Beni gördüğü zaman abi, abicim hoş geldin sarılırdı. Bir aile gibi. Yanamdan öperdi dahi yani. Öyle şey yoktu. Kötü bir şey yok. Sen ben yok. Dişilik erkeklik yok. Burada yok.
Sonra çay ister misin, kahve, yemek, öyle güzel bir ortamımız vardı. Sonra bir gün üstüme bir ağırlık çöktü. O esnada biz insanlardan uzak durmamız lazım. Neyse dedim ki ne, sekreterin ismini söylemeyeyim. Dedim benim üzerime bir ağırlık gelecek, sakın sen dahil kimse bana yaklaştırma. Sen dahil üstüme bir ağırlık gelecek yani. Ben mescide gidiyorum, iki bölümdü yan tarafa bilerek. Bir bölüme hepsi geliyor, namaz kılıyor. Öbür bölüme fazla kimse gitmiyordu. Oraya kimse gelmesin, gelenleri de engelle dedim. Tamam abicim dedi. O normal bilmiyor garibim. Nereden bilsin seni, beni, canı, size temel bilgi vermediler. Şimdi bu sistem bunu yok etmeye çalışıyor. Bedeninde can gidecek, ateş. Yani günahlardan <laughs> işlenen ateş, o ateş geliyor. Vücut filitleniyor. Yani e, nasıl diyeyim? Aslında güller ateşin içinde çıkıyor. Müslümanın sermayesi ateştir. Set olduğunda o an Cenab-ı Allah rahmetini gani gani gönderiyor. Ve geliyor. Ya diyor bu kokular nereden geliyor? Olacak rüzgar esiyor. İşte o yattığım yerin kokusu bunun burnuna gidiyor. Her insan kendi aslında özünde o vardır. İnanın hiçbir insan günahkar değil. Bunlar bile. Bunların bile haklarını yediler, tedavi etmediler, birer canavara döndü. Türkiye, toplum, cemiyet, dünya yok oluyor rahmet kesilince. Ondan sonra bir koku alıyor, bir koku geliyor. İlk yani sanki böyle yaratılış, yani ezeli ebedi aradığım, yani bir insan arar ya, onun kokusu geliyor, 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 geliyor. Kontrolünü kaybediyor kendinde ve benim oraya geliyor. Bakıyor, kokuyor, kokuyor, bedenimden geldiğini hissediyor. Yüzüm kıbleye dönük, kan ter içinde kalıyorum. Vücudumdan ter fışkırıyor. Çünkü bu sistem can alacak. O esnada set oluyor. O anda yani utanç duyulacak bir şey. Bu hakikat gizlenmemiş olsa biz bu ortamların içinde olmayacaktık. Geriye çekilecektik. Bize gelen dünyanın her yerinden maddi manevi desteği bu vatan evlatlarına kullanacaktık. Bu yük bu kadar ağır olmayacaktı. O esnada geliyor, kokuyor, kokuyor, geliyor. Bakıyor ki koku en fazla insanın kalp bölgesinden yayılıyor. Ter ama vücudum kan ter içinde dayanamıyor. Kontrol dışı bir şekilde yanağımdan öpüyor. Kendi elinde olmadan. Bakın aynı an işte çalışma esnasında şu yok. Şu yok. Yani e, şu yok, bu var. Kardeş bacı gibi sar, yani sarılıyor, abicim hoş geldin, çay kahve ister misin? Niyeti bozuk olanları çıldırtacak bir görüntü yani görseler örneğin. O andaysa aynı kişi geliyor, o an baygınlık geçiriyor, kan ter içindesin, vücudundan terler fışkırıyor ve geliyor sana e, şey yapıyor, sadece böyle nasıl diyeyim böyle canı için, içi içinden geçiyor. Kendi aslı ve özrüdür o.
Aslında bir sadece yanamdan öpüyor, yüzü yüzüme değiyor o esnada. Neyse bu gidiyor, bir garip bir şey oluyor, başı dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yani sanki bir vücuda narkoz verirsin, sarhoş et, sarhoş gibi oluyor. O esnada işte bizim bir usta geliyor. Onun da ismini söylersem bulurlar. E söyleyeyim, fark etmez, herkes biliyor da hadiseyi bilmiyor. İlk defa söylüyorum. Kamil abi diyor, Mustafa abi diyor, içeride yatıyordu. Ben gittim diyor, yaklaşma dedi bana diyor. Kimseyi de yaklaştırmadı. Ben bir koku geldi, gittim. Dayanamadım. Kan ter içinde içeride yatıyordu diyor. Dayanamadım diyor, gittim. O kokuyu gördüm diyor, baktım yani birdenbire kontrol dışı bir şekilde, kötü bir amaçla değil diyor. Sarıldım diyor. Yani sırtına bir elimle bir hafif sarıldım. Bir yanağından öptüm. Ondan sonra diyor bana diyor sanki diyor bir narkoz verildi, vücudum yanıyor, garip bir şey oluyor, dünya dönüyor. O da diyor lan salak, sana yaklaşma dediyse mutlaka bildiği bir şey var. Dünyanın ateşi üstümüze geliyor. Siz kendi vebalinizi çekemezken. Ondan sonra tamam hadi eve git diyor. Bu eve gidiyor, bayılıyor. Eve gidiyor, bayılıyor. Kalkıyor elini yüzünü yıkamaya. Sevgi ateştir yani. Aynaya bir bakıyor sanki bir kabusa yakalanmış. O yüzü yüzüme değdiği yer terimin sanki bir cüzzam hastası, cüzzam, sular akan cüzzam hastası dudağa varıncaya kadar böyle balon gibi şişmiş. O insan gitmiş sanki cüzzamlı bir insan gelmiş. Yakmış vücudunu. Geldi, dedim Kamil abi ben bunun üzerine burada çalışamam, korktum. Nasıl dedi? Ya dedi Mustafa abi çok iyi niyetli biri biliyorum ama bu nasıl oldu? Oğlum yaklaşma diyor. O dünyanın ateşi geliyor üzerine yükleniyor. Set yok. Normalde mescitte insanlardan uzak olması gerekiyor. O an radara yakalanıyor. Bir bela musibet bir yere geliyor. O ne günahlarınızdan o bela musibet geliyor. Haşa Cenab-ı Allah zalim mi ki? Yani şu an dünya bu hale geliyor. Şeriatın hükmüne göre şey oluyor. Bunun üzerine Kamil abi dedi ben bir daha buraya selam bile vermeye cesaret edemem. Yüzümün değdiği yer dudağım dahil sanki cüzzamlı olmuş gibi. Oğlum sana ne dedi? Uzak dur. Ne bileyim ben dedi o kokuya aldandım dedi. Gittim dedi. Tamam dedi o ateş rahmeti yetişiyor Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişiyor oraya. Set dediğimiz bu. Buna benzer hadiseler olurdu. Ama düşünsene gizledikleri hakikatle bu ülkeye, dünyaya ne kadar tahribat verdi bu akıl hastaları. Şimdi hepinizi yok edecek. Bu olay ortaya çıktığında bütün hepiniz şey devre dışı oluyor. Bütün örgütler devre dışı oluyor ve darbe duruyor. Sadece şu dilekçe. Demin söyledim. Bizimkinlere helal olsun savcı, işte emniyette FETÖ'cü, Süleymancı, P K K'lı, Cumhurbaşkanını bile şeyine takmıyor.
Dilekçeyi işleme katmadılar. Az kaldı adamın dumanını attırıp öldüreceklerdir. Şimdi Cenab-ı Allah sizin dumanınızı attırsın. Yanında devlet tepeden binsin attırsın. Yoksa kendileri de yok olacak o ahtan dolayı.